Piyuş, Piyuş geliyorum Piyuş. Arkadaşın geliyor Piyuş. Piyuş! Hayır! Hayır! Piyuş! Oh. Hayır. Hayır. Hayır, hayır. Piyuş kalk. Sana bir şey olmayacak. Bir şey olmayacak. İyi olacaksın. Piyuş konuş benimle. Hadi konuş benimle. Piyuş bir şey söyle. Piyuş! Piyuş! Ah, Piyuş lütfen konuş benimle Piyuş.
Anne! Anne!
Omkar?
Anne!
Ne oldu? Ne oldu sana? Omi!
Anne!
Omi?
Anne! Kardeşimi çok kötü dövdüm. Ona vurdum, onu kırbaçladım. En çok sevdiğim insandı. Küçük kardeşimdi. Dünyadaki her şeyden değerliydi. Bir anda gözüm döndü. Hiçbir şey düşünmedim. Zavallı çocuğu yerlere serdim. <laughs> Ona çok sert vurdum anne. Defalarca, defalarca ya bir şey olursa. Haline bakmak için arkamı bile dönmedim. Çok kötü dövdüm. Hep Mayura, hep onun yüzünden oldu. O bütün hayatımı mahvetti. O, o herkesi kışkırttı. Onu da, onu da kışkırtmış olmalı. Yoksa o da beni sever. O beni, beni çok sever.
Ah, evet.
Beni,
Evet canım. Biliyorum.
beni çok sever değil mi anne?
Sakin ol Omi.
Anne.
Sakin ol canım. Geçici, geçici.
Anne.
Güven bana, senin kadar güzel birini kurtarmak zorundaydım. Yani demek istediğim senin gibi iyi kalpli bir kızı kurtarmak zorundayım. Çünkü sen kendi canını hiçe saydın ve bir çocuğu kurtardın. Endişe etme. Ben hep o evdeyim ve her şeyi halledeceğim. Güven bana.
Kayınvalidemin evinde senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım.
Ben arkadaşınım. Bunu senin için yapabilirim. Piyush varken korkmayacaksın. Son nefesime kadar senin yanında olacağım. Güven bana. Omkar'ın içindeki gerçek Mayura'yı koparmasına izin veremezsin. Eğer yaparsan Omkar amacına ulaşır ama eminim ki bunu yapmasına izin vermeyeceksin. Bir karar ver Mayura. Depresyona girip burada mı kalacaksın yoksa gururlu bir doktor olarak yaşamak mı istiyorsun? İstersen seninle yürürüm. Desteğe ihtiyacın olursa hemen arkandayım. Korunmaya ihtiyacın olursa senin önünden yürürüm.
Üzgünüm Piyush. <laughs> Çok üzgünüm.
Piyush, ne dediğini hatırlıyorum. Dostlar özür dilemez ve teşekkür etmez. Ama bugün senin için sadece iki sözüm var. Teşekkür ederim. Özür dilerim. Bugünden itibaren benim hayatta tek bir amacım var. O da Omkar'ın sahip olduğu her şeyi elinden almak. Onu bitirmek için yaşayacağım ve bu amacı kimsenin yardımı olmadan yerine getireceğim. Sadece kendi gücümü kullanarak yapacağım bunu. Ben artık o korkak Mayura değilim. Ben bugün Omkar'ı yok edecek o kişi oldum bile. O güzel şeyleri çok sever. O yüzden çok yakında hayatında güzel olan her şeyi alacağım. Tıpkı onun yaptığı gibi. O da benim hayatımda güzel olan her şeyi alıp götürdü bile. Bütün güzelliğimi yok etmeye kalktı. Bu senin sonunun başlangıcı. Ben geliyorum. Seni yerle bir edeceğim.
Yeter oğlum. Gereksiz yere ağlama. Piyush bunu hak etti. Dövdüysen dövdü. Bu senin hatan değil ki. Hadi ağlamaktan boğazın kurumuş olmalı. Su iç biraz ha?
İstemiyorum. Hayır anne.
Biraz iç oğlum hadi.
Anne.
Hadi, hadi iç şunu.
Sen. Ne oldu? Neden öyle tuhaf bakıyorsun?
Bay Omkar, Mayura...
Sorun ne Bali? Mayura iyi değil mi? Yaralandı mı yoksa?
Mayura'yı bilmiyorum ama
Ne ama? Sana bir şey soruyorum Bali.
Piyush artık yok efendim.
Hayır. Bu mümkün değil. Benim can dostum. Piyush benim kardeşim. Ona zarar verilemez. O ölemez. Yapamaz. Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorum de. Bali! Bali sana bir şey sordum. Bak seni şuracıkta öldürürüm. İyi de bana. Bali! Hayır. Benim kardeşim ölmüş olamaz. Benim kardeşim ölmüş olamaz. Bali! Söyle Bali, söyle. Konuş, konuş. Konuş, o direk nasıl onun üzerine düştü öyle? Neden onu kurtarmadın? Neden onu kurtarmadın? Piyush! Bak ne oldu anne? Benim kardeşime ne oldu?
Sonuna kadar neyle savaşman gerektiği önemli değil. Ben yanında olmasam bile pes etme. Söz ver bana.
Sana verdiğim sözü tutacağım Piyush. Senin ölümün Omkar'ın sonunun başlangıcı olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.